Bilişim hukukçusu Ünsal Özmestik'le ele alacağız bu konuyu. Kendisi telefon attığımızda. Sayın Özmestik, iyi günler.
İyi günler, iyi yayınlar.
Eleştirileri ortaya koyduk malum. Burada iktidarın karşı tezi özel hayatla ilgili olarak veya kişisel bazı küfürler karşısında veya hakaret karşısında vatandaş mahkemelerde sürünüyordu. O yüzden daha hızlı olsun diye bunu yaptık. Eninde sonunda mahkemeye zaten götürülecek bu diyorlar. Yani iktidarın argümanını hatırlatmak istedim. Sizin görüşünüze.
Hı hı. Bakın bu konuda bir kere hakkı ihlal edilen kişi öncelikle mahkemeye gidebilir ve bu sebeple de zaten varsa bir içerik, buna ilişkin içerik çıkartılabilir. Fakat bu yasada niye bu kadar gerek sivil toplum kuruluşları gerekse diğer kuruluşlar ağır bir şekilde tepki göstermektedir? Çünkü çok basit bir şey var. Özel hayatın gizliliği ihlal, örneğin 9A'da değişen bir hükümdür bu. Özel hayatın gizliliğini ihlal olup olmadığı bir idari kurumun yetkisi dahilinde değildir. Bunu bir idari kurum değerlendiremez. Bunu ancak mahkemede hakim değerlendirmesi gerekmektedir. Yani bir fotoğrafın, bir içeriğin, bir haberin o kişinin özel hayatına müdahale edip etmediği, eğer siz bir idari kuruma bu yetkiyi devrederseniz çok fahiş sonuçlara, çok hukuksuz sonuçlara zemin hazırlar bu kanun. O yüzden bu kanunun özellikle bu maddesi bana göre anayasaya çok açıkça aykırıdır ve yürürlüğe girse bile ben iptal edileceğini düşünüyorum.
Evet, bir başka konu malum içerik sağlayıcılar birliği kuruluyor ve
Evet, Erişim Sağlayıcılar Birliği kurulacak. Erişim Sağlayıcılar Birliği de işte tüm erişim sağlayıcılar bu birliğe üye olacaklar. Bakın, Erişim Sağlayıcılar Birliği belki de teorik olarak hani kuruluş aşamasında insanların kişisel bilgilerinin ne şekilde kaydedileceğine ilişkin bir regülasyon düzenleme gibi bir düşünceye haiz olabilir.
evet.
Fakat kanundan biz sadece bu erişim sağlayıcıların erişimi engellemekle yükümlü bir kurum olduğunu anlıyoruz. Ve bunun da yetinilmemiş kanunda eskiden biz internet erişimi engellenen sitelere DNS değiştirerek ya da çeşitli yöntemlerle girebiliyorduk. Ancak yapılan değişiklikle erişim sağlayıcılara öyle bir yükümlülük yüklenmiş ki altyapılarını ona göre hazırlayacaklar ve hiç kimse DNS değiştirerek dahi erişime engellenmiş bulunan bir siteye artık giremeyecek. Tabii bunun getirdiği sonuçlar var. Bakın bugünün getirdiği sonuçlar, altyapılara çok ciddi yatırımlar yapılacağı için internet çok ciddi şekilde bir pahalanacak, iki yavaşlayacak.
Bir diğer mesela kanunda en çok tartışılan hususlardan biri mevcut yasada içerik çıkartılmaya ilişkin ilk başta siz gidiyordunuz yayını yapan kuruluşa içeriği çıkar ya da yazıyı yazan kişiye bu içerik hukuka aykırı, benim hakkım ihlal ediliyor diye bir başvuruda bulunabiliyordunuz. Ancak yeni düzenlemeyle birlikte artık hakkı ihlal edilen kişi doğrudan sulh ceza hakimine başvurarak o sitenin erişime engellenmesini talep edebilecek. Ve belki de siz bir içerik sağlayıcısı değil, bir yer sağlayıcı olarak, bir ortam sağlayıcı olarak bir içerik, bir URL bazlı bir IP sizin o yayınınız erişime engellenmiş olacak. Yani haberiniz bile yok o içeriğin hukuka aykırı olduğunu, size haber dahi verilmeden bir anda o sitenin erişime engellenmesine ilişkin karar verilebilecek. Bu da çok ciddi ileride sıkıntılara yol açabilir.
Peki. Evet. Efendim bir konu daha var Sayın Özmestik. Bu 2 yıl kim, nereye, hangi siteye, ne zaman, ne kadar girdi bunun saklanması mevzu. Bunun da karşı argümanı, yani iktidarın söylediğini, bunu Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı tutmuyor. Bunu
Yer sağlayıcı.
erişim sağlayıcılar Birliği tutuyor veya erişim sağlayıcılar tutuyor diyor. Ama bu da bir kişisel özel hayatın gizliliğini ihlal olarak algılanıyor. Ne dersiniz?
Şu var, kişisel veriler zaten örneğin log kayıtları vesaire bunlar erişim sağlayıcılar tarafından zaten kayıt altına alınmakta. Aynı zamanda yine kanunda bir değişiklik yapılmış. Yer sağlayıcılar diyor ki yer sağlayıcılar sahip olduğu tüm verileri başkanlığın talep etmesi halinde başkanlığa verme ile yükümlüdür deniyor. İşte burada bir sıkıntı var. Yani yer sağlayıcı dediğimizde şudur. İnternet sitesinin hostinginin barındığı, hosting dediğimiz yani sitenin tüm bilgilerinin barındırıldığı, bu yer sağlayıcılık kavramını aynı zamanda ortam sağlayıcılar da girer. Örneğin sözlük siteleri, örneğin sosyal ağdaki siteler. Bu site sahipleri herhangi bir şekilde başkanlıktan kendilerine bir bildirim yapılması durumunda bu bilgilerini başkanlıkla paylaşmak zorundalar. Tabii bu bilgiler mahkeme tarafından istenirse gayet tabii mahkemelere sunulabilir. Ancak bir idari kurum hangi sebeple, hangi gerekçeyle bu bilgileri istiyor? İşte orası tartışmalıdır. Yani bu kanunun maalesef okuduğunuz zaman maddeleri de çok muğlak düzenlenmiştir ve düzgün düzenlenmemiştir. Çok ciddi sıkıntılar doğurabilir.
Peki. Sayın Özmestik, son soru. Biraz önce CHP lideri de söyledi. Eninde sonunda bunun çaresini bulurlar dedi. Ne dersiniz?
Aynen öyle. Teknik olarak siz ne kadar engellemeye çalışırsanız çalışın, erişime engellenmiş bir siteye birçok yöntem ile artık ulaşmaya çalışacaklar. Eskiden bizim vatandaşımız DNS'in nasıl değiştirileceğini dahi bilmiyordu. 2007 yılında çıkan işte bu kanunla birlikte DNS değiştirmeyi öğrendi. Şimdi artık alternatif çözüm yollarını öğrenecek. Artık her birey bir mühendis, bir bilgisayar mühendisi olacak diyebiliriz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz Sayın Özmestik yayınımıza katkılarınız için.